Hoş geldiniz gençler. Kaldığımız dersten devam edelim. Hemen hızlıca 7. soruya bakalım. Ali'nin bilyelerin sayısı Mehmet'in bilyelerin sayısının 2 katı, Hasan'ın bilyelerin sayısının yarısıdır. Sen burada düşün kime x diyeceğini o sıra. Hasan'ın bilyelerin sayısı Mehmet'in bilyelerin sayısından 60 fazla olduğuna göre Ali'nin bilyelerin sayısı kaçtır? Evet, şimdi oyuncularımız Ali, Mehmet, bir de Hasan mı var? Şimdi biz burada kime x diyeceğiz?
Mehmet'e.
Tamam, Mehmet'e x dedim. Ali Mehmet'in kaç katıymış?
2 katı 2x.
O zaman 2x diyeceğiz. Çok güzel. Hasan'ın bilyelerin sayısının da yarısıymış Ali. O zaman ben Hasan'a ne diyeceğim?
4x.
Evet, 4x diyeceğim. Sakın gidip de burada Ali'nin yarısını alıp Hasan'ı bulmuyorsunuz. Hasan'ın yarısı, bakın 4x'in yarısı Ali'yi veriyor. Dolayısıyla böylelikle sağladığı denklemi kurmuş olduk. Şimdi gelin devamını okuyalım. Hasan'ın bilyelerin sayısı Mehmet'in bilyelerin sayısından 60 fazla diyor. O zaman kimden kimi çıkarmamız lazım?
Hasan'dan Mehmet'e.
Evet, Hasan'dan ben Mehmet'i çıkarırsam, yani 4x'ten x çıkarırsam kaç olur?
3x.
3x. 3x kaça eşit olacakmış?
60.
60'a eşit. Dolayısıyla x'imiz kaç çocuk adam, hemen söyle.
20.
20. Evet, müthişiz. Ama benden istediği x mi bakalım? Hayır, benden istediği Ali'nin bilyelerin sayısı. Ali kaç x'ti? 2x mi? X'in yerine yazdın 20. Kaç oldu burası?
40.
40 oldu. O zaman cevabımız Bursa'yı yapıştırıp hemen 8. sorumuza geçelim. 8. soruda özlediğimiz bir yer var. Sınıf. Sınıflarımızı çok özledik bu arada. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa 5 öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli otururlarsa 2 sıra boş kalıyor. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Şimdi burada biz neye x diyeceğiz? Öğrencilere mi, sınıf mevcuduna mı, yoksa sıralara mı diyeceğiz? Sence?
Tabii ki de sıralara.
Evet, sıra sayısını bilirsem öğrenci sayısını bulmuş olurum. Öğrenci sayısını bulursam da sınıf mevcudunu bulmuş olacağım. Çaktın davayı. Gel sıralara biz x diyelim. X tane sıra olsun bu sınıfta. Şimdi öğrenciler kaçarlı oturacakmış? İkişer. O zaman ne diyeceğiz buraya?
İkişerli. 2x.
2x diyeceğiz. 2x. Kaç öğrenci ayakta kalıyormuş?
5.
5 öğrenci. Yanına artı 5 öğrenciyi ayakta bıraktım. Peki niye 2x artı 5? Ne alaka hocam? Çünkü şöyle düşünün bakın. Diyelim ki 5 tane sıra var. İkişerli otururlarsa kaç öğrenci olmuş oluyor? 10 tane olmuyor mu? Evet. Dolayısıyla ben bu sıra sayısıyla öğrenci sayısını ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Ondan dolayı. Artı 5 de ayakta kalan garibim 5 tane de öğrenci varmış. Eşittir diyelim. Kaçarlı oturacaklarmış? O zaman
Üçerli.
3.
3x mi diyeceğiz?
Hayır.
Evet, aferin. 2 sıra boş kalıyor. Yani diyelim ki 10 tane sıramız vardı. 2 sıra boş kalırsa ne olacak o zaman? 8 tane sıra olacak değil mi? O zaman ben sırama x demiştim. X'ten 2'yi çıkarmam gerekip daha sonra bunu neyle çarpacağız?
3 ile.
3 ile çarpacağız. Buradan ne çözeceğiz? Bildiğimiz klasik denklem çözme işlemi. 3'ü at hopadak hopadak içeriye. Buradan ne geldi?
3x eksi 6.
3x eksi 6. Müthiş. Eşittir. Bu tarafta da 2x artı 5'imiz kalsın. Sonra gerekli düzenlemeler yapalım. At 2x'i karşıya nereye geldi? Eksi 2x. Eksi 6'yı da aldım buraya. Nereye geldi? Artı 6. 6 ile 5'i topladık. 11. 3x'ten de 2x çıkardık.
X.
Yani x kaç eşit geldi?
11.
11'e. Benden istediği ne?
Sınıf mevcudu.
Sınıf mevcudu. Benim bulduğum ne?
Sıra sayısı.
Sıra sayısı. Gidelim. Mesela bulduğumuz x'i gelelim burada yerine yazalım. Sınıf mevcudunu bulalım. X'in yerine 11 yazdığın zaman burada düşün.
22.
22 artı 5 kaç yapacak?
27.
27. O zaman cevabımız Bursa olup 9. soruyu da paramparça etmeye yol alalım. Ayşe bir test kitabındaki soruların ilk hafta 1/3'ünü, ikinci hafta 2/5'ini, üçüncü hafta ise kalan soruların 3/4'ünü çözmüştür. Ayşe'nin çözmediği 250 soru kaldığına göre bu test kitabında kaç soru vardır? Şimdi ben başlangıçta bu test kitabındaki soru sayısına x demem gerekir mi? Gerekir ama biraz zorlanabiliriz. Nasıl yani? Mesela x'in 1 bölü 3'ünü alırsan x bölü 3 olacak. İşte 2 bölü 5'ini alırsan 2x bölü 5 olacak. Biraz kesirlerle işlem yapmış olacaksın. Ama daha pratik, daha hızlı soruyu çözmek istediğin için farklı bir yolumuz var. O da nedir?
Ortak katını almak.
Ortak katını alacağız değil mi? 3, 4, 5'in ortak katını alacağız.
Ortak katını.
Peki 3, 4, 5'in ortak katı kaçtır?
60.
O zaman test kitabındaki tüm soruların tamamına ben 60x diyorum. Böylece yol alalım. Şimdi ne diyor? İlk hafta 1 bölü 3'ünü diyor. 60x'in 1 bölü 3'ü kaçtır?
20.
20 değil mi? 60'ı 3'e bölüyorum. 20x oluyor. Çok güzel. İkinci hafta 2 bölü 5'ini yani 60x'in ne yapacağız? 2 bölü 5'ini alacağız. Peki 2 bölü 5'i kaç? Çocuk adam söyle.
24x.
Evet, 24x güzeliz. Müthişiz. Niye 60'ı 5'e böldük? 12. 12 ile 2'yi çarptık. 24x yaptı. Bakın dikkat edin. Kalan soruların 3 bölü 4'ünü alacağız. Şimdi toplam kaç tane soru gitmiş buradan? 20. 24 daha topla.
44x.
44x gitti. 60x'ten 44x'i çıkardık. Geriye kaç kalır? 16x mi? Yazdık. 16x'in ne ediyor? 3 bölü 4'ü. 16x'in 3 bölü 4'ü kaçtır?
12x.
Evet, 12x yapacak. Şöyle bakın, 16'yı 4'e böldük. 4, 4, 3'ü çarptık. 12x olur. 12x'ini de çözmüş. 16'dan 16x'ten 12x'i çıkarırsak kaç x'imiz kalır? 4x'imiz kalır. Yani 4x'imiz kaça eşit olacak? Çözemediği soru sayısına, yani 250'ye mi?
4x 250'ye tam bölünmediği için şöyle düşüneceğiz o zaman. Bakın 60x 4x'in kaç katı?
15.
15 katı. Bu ifadeyi ben 15 ile çarparsam 60x elde eder miyim? Yani 15'i 250 ile çarparsam şöyle düşünelim. 25 ile 15'i çarptık. 300, 375 yapar. Bir de 0 var yanında. O da ne olacak o zaman? 3750 cevabımız Bursa olacak. Öyle mi? Evet, bu soruyu da alt üst edip 10. soruya hemen kaçalım. Kaçalım, kaç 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 kaç. Hemen 10. soruya geldik. Şöylece. Ali ile Ayşe'nin bugünkü yaşları toplamı 60'tır. Ali Ayşe'nin yaşındayken Ayşe'nin doğmasına 6 yıl vardı. Kim daha büyük burada?
Ali.
Evet, çünkü Ayşe'nin doğmasına 6 yıl vardı. Buna göre Ali'nin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Ali'miz var. Buna Ali diyelim. Bir de ne var? Ayşe mi var? Ona da Ay yapalım. Böyle bir çizgi gösterelim. Şimdi iki değişkenli mi çözelim, tek değişkenli mi çözelim?
Tek değişken.
Tabii tek değişkenli çözmek daha kolay olur. İki değişkenli çözerseniz biraz daha uzayabilir. Kime x demem lazım?
Ali'ye.
Evet, Ali'ye x dedim. Güzel. Ayşe o zaman ne olacak?
60 eksi x.
Evet, 60 eksi x olacak. Çünkü yaşları toplamı 60 ise 60'tan Ali'yi çıkardığımda Ayşe'nin yaşını bulacağım. Yani Ali'de x olduğuna göre 60 eksi x dedim. Tamam, çok güzel. Ali Ayşe'nin yaşındayken, Ali Ayşe'nin yaşındayken demek ne demek? Buraya 60 eksi x diyeceğim.
60 eksi x.
Doğru. Peki Ali için kaç yıl geçmiş aradan bir bakalım. X'ten eksi x olmuş. Yani ne dememiz lazım buraya?
Eksi 2x.
Evet, eksi 2x diyeceksin. Çok güzel. Bir de yanında 60 var. O zaman buraya da ne ekleyeceğiz bir de? 60'ı ekledik. Tamam. Yani 60 eksi 2x yıl geçmiş gibi düşünebilirsiniz. O zaman aynı şekilde Ayşe için de geçerli. 60 eksi 2x dediniz. 60, 60 daha kaç yapar burası? 120. Eksi x eksi 2x kaç yapacak?
Eksi 3x.
Evet, eksi 3x. Peki bu kaça eşit olması gerekiyor?
Eksi 6.
Evet, eksi 6'ya eşit olacak burası. Peki neden eksi 6? Çünkü Ayşe'nin doğmasına 6 yıl vardı. Yani 0 olmasına 6 yıl varsa eksi 6'ya 6 eklersen 0 yapar. Şimdi burada gerekli düzenlemeleri yapalım. 120'yi aldık karşıya. Eksi 120 diye geldi mi? Eksi 6 eksi 120 kaç yapar? Eksi 126 yapacaktır. Peki bu neye eşitti burada? Ne kaldı orada? Eksi 3x mi? Her iki tarafta eksi olduğundan dolayı bunlar bir kere artı olur. 126'yı da 3'e böldün kaçtır? X buradan 42 geldi.
42.
Bizden istediği zaten kim? Ali'nin bugünkü yaşı. Yani ona da x demiştik. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak deyip hemen hızlıca 11. soruya yönelelim.
Bir annenin yaşı iki kızının yaşları toplamından 4 fazladır. Kaç yıl sonra annenin yaşı kızların yaşları toplamından 6 yaş eksik olur? Şimdi bir annemiz var. Öyle mi? Bir de iki tane kızımız var. İki tane kızımızı da şöyle 2 diye belirtelim. Bunları bir gruplandıralım. Peki burada kime x diyeceğiz?
2 kıza.
Evet, iki kıza x dedik. Tamam. Anne bunlardan kaç fazlaymış?
X artı 4.
Yani 4 fazladır. X artı 4 dedim. Peki kaç yıl sonra diyor. Kaç yıl sonra diyelim? T mi diyelim? T yıl sonra diyelim buraya. T yıl sonra burası kaç olur? X artı 4 artı T mi? İki kız kardeş de aradan T yıl geçmesi gerekiyor. Yani buna da T dedim. Şimdi bu da ne olacak? X artı T değil.
T.
Dikkat edeceksin. İki tane var. Biri T gider, diğeri de T olur. Ne olacak o zaman?
2T.
2T. Evet. 2T dememiz gerekiyor. Peki devamında kaç yıl sonra demiştik? Bunu tamam bulduk. Yaşları toplamından 6 yaş eksik olur. O zaman buraya ne diyeceğiz?
Eksi 6.
Evet. Eksi 6 deyip araya bir eşitlik işlemi kurduk. Şimdi şuradan bir renk seçelim. Şimdi bakın x'ler iki tarafta da eşit. Bu x'ler gitti mi? Gitti. Sonra gerekli düzenlemeleri yapalım. Eksi 6'yı aldım karşıya 4'ün yanına. Ne olacak arası? 10 mu? 10 eşittir. T'yi de buraya aldım. Eksi t diye 2t'den de t çıkarırsak ne olur?
T.
T mi? Peki kaç yıl sonra bulduk biz buradan? 10 yıl sonra. Yani cevabımız Denizli oluyor. Hemen koşar adımlarla 12. soruya geçelim. Evet, şimdi soruya bakıyorum. Bayağı bir uzun bir soru. Bu soruyu görsen ne yapardın?
Atlardım.
Atlamayacaksınız işte. Niye? Bakın güzel bir yöntemi var. Soruyu ilk önce güzel güzel okuyalım. Aşağıdaki tabloda bir ailenin Temmuz ayındaki su, elektrik ve doğalgaz fatura tutarlarından bazıları ve Ağustos ayında bu üç faturaya ödenen toplam tutar verilmiştir. Burası beni pek fazla ilgilendirmiyor. Sonuçta bir tablo vermişler. Şimdi böyle sorularda ilk önce öncüllere bir dikkatlice okuyup ondan sonra matematiksel işleme dökmemiz lazım. Sırayla olacak. Şimdi ilk olarak bunu bir okuyalım. Ağustos ayındaki su faturasının tutarı Temmuz ayındaki su faturasının tutarının 9 bölü 11'idir diyor. Zaten bakın burada suyla alakalı hiçbir şey vermemiş. Onun bizim doldurmamızı istiyor. Peki Ağustos'a ne diyeceğiz burada?
9K.
Evet, Ağustos'a 9K diyeceğiz. Doğru bildin çocuk adam. Peki Temmuz ne olacak?
11K.
Evet, 11K olacak. Böylece bunu bitirdik. Geldik sıra ikinci öncüle. Doğalgaz faturasının Ağustos ayındaki tutarı Temmuz ayındaki tutarından 10 TL azdır diyor. Doğalgazla alakalı bahsediyor. Temmuz 22 ise Ağustos kaç olacak o zaman?
12 TL.
Evet, 12 TL olacak çünkü 10 TL azmış diyor. Şimdi gelelim üçüncüsüne.
Her iki ayda ödenen toplam tutar birbirine eşittir. O zaman burası 162 ise burası da kaç olacakmış?
162.
162 olacak. Doğru. Buna göre bu ailenin elektrik faturasının Ağustos ayındaki tutarının Temmuz ayındaki tutarına göre değişimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın burası boş olan kısım. Bize buraya bulmamızı istiyor ilk önce. Peki buradan nasıl bulabiliriz burayı? K'yı bularak değil mi? Şimdi buranın hepsinin şu kısmının toplamı kaça eşitmiş? O zaman şöyle düşünelim.
162 TL.
162'den 22 çıkardık.
140.
140'tan da 85 çıkardık.
55.
Demek ki burası kaça eşit olması gerekiyor?
55'e.
Evet, 55'e eşit olacak. Yani 11K eşittir 55'ten K'yı kaç bulacağız çocuk adam?
5.
Evet, 5 bulacağız. Çok müthişsin. Müthiş müthiş. Dolayısıyla bakın buradaki su faturasını da bulmuş olurum. O da kaç olur K yerine 5 koyarsak?
45.
45 yapar. Çok güzel. Şimdi bu sıranın da toplamı 162 değil mi? O zaman aynı şekilde 162'den 12 çıkardık.
150.
150'den de 45 çıkardık. Kaç yapacak? O da evet 105 yapar.
105.
Benden hızlı söyledin. Sonunda 105 yapar. Bakın elektrik Temmuz Ağustos kıyaslaması kaç fazlaymış? 20 fazladır diyorum. O zaman cevabımız kesinlikle Edirne deyip böylece dersimizin sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kesinlikle beğenmeyi unutmuyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle kalın.